Bu ayetlerle Allah'ın insana ne kadar yakın olduğunu anlayabilmek mümkün. Tek yapmamız gereken şifa olacağına inanarak onun kelamına kulak vermek. Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. De ki, ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Nefse ve onu düzgün biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını, kötülükten sakınma yeteneğini ilham edene andolsun ki, nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Kullarım sana beni sorarlarsa, bilsinler ki ben şüphesiz onlara yakınım. Benden isteyenin dua ettiğinde duasını kabul ederim. Artık onlara da davetimi kabul edip bana inansınlar ki doğru yolda yürüyenlerden olsunlar. Kim zerre kadar iyilik yapmışsa onu görür. Onlar inanmışlar. Kalpleri Allah'ı anmakla huzura kavuşmuştur. Dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura kavuşur. Allah size yardım ederse sizi yenecek yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakıverirse ondan başka size yardım edecek kimdir? İnananlar yalnız Allah'a güvensinler. Ey inananlar! Sabır ve namazla yardım dileyin. Allah muhakkak ki sabredenlerle beraberdir. Kim Allah'ı, peygamberini ve inananları dost edinirse bilsin ki şüphesiz Allah'tan yana olanlar üstün gelirler. Allah kuluna yetmez mi? Gevşemeyin, üzülmeyin. İnanmışsanız mutlaka siz üstünsünüzdür.
Allah sizin düşmanlarınızı çok daha iyi bilir. Allah dost olarak yeter. Allah yardımcı olarak yeter. De ki, sizinle benim aramda şahit olarak Allah yeter. Çünkü O kullarından hakkıyla haberdardır. Onları hakkıyla görendir. Olur ki bazen hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olur ve hoşunuza giden bir şey de sizin için şer olur. Hayırlı veya doğru olanı Allah bilir. Siz bilmezsiniz. Fakat kim de Rabbinin huzurunda duracağı makamından korkup gereğini yapar, nefsini de kötü hevesten men ederse, işte muhakkak ki cennet onun varacağı tek yerdir. Sabret. Allah'ın verdiği söz şüphesiz gerçektir. Suçunun bağışlanmasını dile. Rabbini akşam sabah överek tesbih et. Allah doğru söyledi.